Bu haftaki gündemimiz Sayın Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'a söylemi, Erdoğan'ın görev bırakması, bırakmak istemesi, son döneme gelmek istememesi ve seçimi kimler kazanır? Bugünkü konularımız bunlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Demokrat Parti ile çok partili hayata geçtiğinden bu yana birçok başbakan ve 12 cumhurbaşkanı görmüştür ve görmeye de devam edecek. 2001 seçimlerine kadar parti başkanları ya muhalefet başkanı ya başbakan ya da ittifak kurarak devleti anlaştıkları bir muhalefet partisiyle birlikte devleti, devlet resmiyetini, devlet saygısını ve devlet sevgisini baz alarak birbirlerine saygıda kusur etmeden yönetmişlerdir. Birbirlerine eğilip bükülmemişlerdir. Birbirlerine yalvarmamışlardır. Son iki dönem seçimlerde AK Parti ve MHP ittifakı ile devlet öyle ya da böyle yönetilmektedir. Lakin devleti yönetenlerin birbirine olan devlet resmiyeti, devlet saygısı sanki biraz değişti gibi. Yani biraz farklılaştı, öncekilerle şimdikiler arasında çok fark var. Türk devlet adamı yalvarmaz. Türk devlet adamı eğer vatan zor durumda ise devleti başsız bırakmaz. Eğer devleti yönetenler de yorgunluk varsa, devlet düzeni oturtulmuş ise kendi kendini emekli etmek istemesi devleti yönetenlerden bir tanesinin en tabii hakkıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sağlam temeller üzerine kuruldu arkadaşlar. Ve devlet kendi kendini yıllar boyunca zaten yönetir, götürür. Sanki burada belediye seçimleri ile alakalı bir danışıklı dövüş var gibi geliyor bana. Çünkü daha öncelerinde de Sayın Başkanımız hani ben bırakacağım, ben bundan sonra devam etmeyeceğim dedi ama hep devam etti. Gelen hani kendi seçmeni tarafından gelen baskılar sonucunda. Yalnız Sayın Bahçeli'nin son kullandığı cümleler halka endişe getirir. Yani çünkü çok endişe edici cümleler kullandı. Bu tarz cümleleri kullanmaması gerekiyor.
Seçimleri kim kazanır arkadaşlar? Tabii ki seçimleri en iyi olan kazanmalıdır. En iyi olan kazansın tabii ki. En faydalı olan kazansın. Gerçek anlamda devlet şefkatini halkını ayırmadan, ayrıştırmadan her yere götürecek hangi parti ise o parti kazanmalıdır. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden beri hiçbir lidere bağımlı olarak bugünlere gelmemiştir. Halk ne olursa olsun duygusal anlamda sevdiği, kendisine göre değer kattığı, güçlü hissettiği, inandığı lideri hep başta görmek istemiştir. Bu durum birazcık da Türklerin ataerkil yapısından gelmektedir. Ama devlet hiçbir lidere bağımlı değildir. Devlet sisteminde devletin kuruluş biçiminden dolayı devletin mekanizması, çarkları hiç durmadan her zaman işler. Mantıklı zeka ile yönetilen devletlerde lidere bağımlılık olmaz. Lider sadece devleti yönetir ya da belediyeleri yönetir. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın.